Merkez Yankee Zulu X-ray.
Yankee Zulu X-ray.
Yankee Zulu X-ray 10.500'de hava durumu talep ediyorum.
Yankee Zulu X-ray 10500'e önün açık. Negatif trafik.
Hey, neler oluyor?
Ee, önümüzde bir bulut var ve cihazlar ayarlı değil. Üstünden geçmek zorundayım.
Hey hey hey. Cihazlar ayarlı değil de ne demek şimdi?
Yeri gökten gözümle ayırmak zorundayım demek.
Yani bulutların içinden geçemez.
Bulut mu? Şaka mı ediyorsun sen?
Çeneni kapatır mısın?
Bu şey ne kadar yükseğe çıkıyor?
Azami irtifası 24 bin.
24 bin mi?
Şu açıdan bak, ticari hava yolları 40'ta uçar. Üzgünüm millet, değişken bir havaya denk geldik.
Değişken hava mı?
Bu üçüncü.
10 bin mi?
Burnumuzu doğrultmamız gerekmiyor mu?
Deniyorum.
Ne demek deniyorsun?
Deniyorum demek.
Şakayı bırak artık Sera.
Bak bu şaka değil. Kaldıraç nedense yanıt vermiyor.
Burada kaldıraç mı varmış?
O tür bir
Bak kuyruğun
Lanet olsun.
kaldıraç değil.
bir açıyla duran kısmını görüyor musunuz?
Hangi kısmı?
Şurada menteşeli kısım.
Evet.
Pekala hava üzerinden geçince kuyruk aşağı inip bizi kaldırır. Bilmiyorum bir şey onu sıkıştırmış olmalı.
Şaka ediyor olmalısın.
Hadi.
Ne yapacağız?
Mel, çek şu kamerayı. Çek diyorum.
Merkez Yankee Zulu X-ray sanırım bir sorunumuz var.
Yankee Zulu X-ray merkez. Acil bir durumunuz mu var?
Yankee Zulu X-ray ah, şu an için yok.
Şu an için yok mu? Burnumuzu doğrultamıyoruz demişti.
Bunun bir prosedürü var. Tamam gücü azaltmalıyım.
Daha önce söylesen iyi olurdu sana.
Hey, burada pilot olan kim? Herkes rahat olsun tamam mı?
Hayır olamaz.
Lanet olsun.
Belki de geri dönmeliyiz çocuklar.
Şaka ediyor olmalısın. Lanet olsun.
Döndür şunu hemen.
Evet. Bu da ne?
Bu kötü. Eminim çok kötü.
Herkes sakin olsun tamam mı? Yirmi bin mi? Bu imkansız.
20 bin feet mi? Bu doğru mu?
Olamaz bir arıza falan olmalı. Merkez Yankee Zulu X-ray. Dümenim sıkıştı. Aygıtlarım çalışmıyor. Yükseliyorum ve bulutların arasında görüşümü kaybettim. Merkez Yankee Zulu X-ray.
Neler oluyor ha?
Kimseye ulaşamıyorum.
Kimseye ulaşamıyorum da ne demek?
Ah, Mayday, Mayday, Mayday. Yankee Zulu X-ray. Patterson noktasının yaklaşık 30 kilometre doğusundayız. Yükseklik bilinmiyor. Aygıtlar bozuk. Lütfen cevap verin. Mayday, Mayday, Mayday. Yankee Zulu X-ray.
Sera. Sera.
Kimse cevap vermiyor. Hiçbir şey yok. Ölü, ölü hava sahası.
Aman tanrım. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Pilot sensin kurtar bizi buradan.
Prosedürler ne durumda gücü azaltacağını söylemiştin.
Bu riski alamam. Görüşümüz sıfır. Aygıtlar, aygıtlar olmadan doğruca bir dağa çakılabiliriz.
Ne yaptın sen? He? Onun uçurmasına izin verdin. Bir şeyi berbat etmişti.
O bir şey yapmadı.
Evet ama biri yaptı.
Evet. Evet o haklı.
Bu senin hatan Sera.
Bu benim hatam değil.
Lisansını alalı ne kadar oldu?
Yeterince oldu.
İşe yeni başlamış birinden falan mı aldın yoksa? Tanrım bu kadar salak olduğuna inanamıyorum.
Zel sakin ol yardımcı olmuyorsun.
Uçuştan önce bir şey gözden kaçırmış olabilirim.
Belki bir şey kaçırmışsındır.
İşte bu.
Hava trafikte irtibat kurmalıyız. Radarda konumlandırabiliyorlarsa ulaşabilirlerdi. Aa, cep telefonları. Sinyal alabilen var mı?
Hayır. Bekle, bekle.
Lanet olsun hiçbir şey yok.
Ben de de.
Ah, düşün.
Aman tanrım bir sorun var duruyoruz. Tam güç vermem gerekiyor. Bruce. Bruce lanet olsun. Koltuğun altında bir pilot kılavuzu olmalı verebilir misin? Lütfen.
Nasıl uçulacağını biliyorsun sanıyordum.
Ver şunu lütfen ver hadi. Ver dedim. Beşinci bölüme gel.
Şimdi ne yapacağız?
Maksimum kalkış ağırlığı gibi bir şey olmalı.
Ee, 6500.
Pekala fazlaysak iniş hızımız değişir. Temel boş ağırlık neymiş?
Ee, 48.92.
Sen sen kaç kilosun?
Neden?
Kaç kilo?
Ee, sanırım 77.
Ne?
Elli.
Yetmiş.
Bruce. Bruce lütfen.
Ee, 68.
Tamam ben de 50. Ayrıca eşyalar için 40. 450 de yakıt için... E,
820.
820 mi? Sanırım çok ağırız. Gereksiz şeylerden kurtulmalıyız.
Dalga mı geçiyorsun?
Öyle mi görünüyorum?
Sera eşyalarımı uçaktan atamam.
Ben senin yerini hallederim tamam mı?
Sel hayır. Hayır.
Otur yerine.
Kapıyı açmamı ister misin?
Dikkatli ol lütfen.
Olacağım. Hazır mısınız?
Evet.
Tamam pekala.
Biliyorum tuttum seni tuttum.
Tamam tuttun mu? Açıyorum.
Dikkatli olun.
Tamam hazır mı?
Tamam hadi.
Bir, iki.
Evet, tamam tutuyorum.
Tamam ben iyiyim iyiyim.
Hazır mısın?
Bu şeyin sesi çok kötüydü zaten.
Sen de berbat çalıyorsun.
Eh, Sıradaki ne? Hadi tamam devam edelim.
Çantan sana yenisini alırım.
Eh.
O da ne?
O da ne? Neler oluyor?
Sağ ol. Senin derdin ne?
Galiba bir şey gördüm.
Ne?
Bilmiyorum. Bir
Sana ihtiyacım var.
Çocuklar.
şey gördüm bilmiyorum ne olduğunu bilmiyorum.
Odaklan.
Ah, Tamam tamam.
Aa, pekala hadi. Sıra sende yürü.
Bizden ne saklıyorsun he?
Bak dostum bu kalıyor tamam mı?
Tamam ben de bir şeyler saklıyorum o zaman. No!
Tamam pekala. Eh. Eh. Daha iyi mi?
Bilmiyorum. Ah, belki de. Bu mantıklı değil. Sistemlerin böyle şaşmaması gerekirdi.
Ne kadar zamanımız var? Sara. Sara ne kadar zamanımız var?
Yakıtımızın bitmesine bir saatten az kaldı.
Ne diyorsun sen?
Yola çıktığımızda depoların yarısı doluymuş.